Evet. Kazanım 9'dayım. 5 farklı tarih, 4 farklı Türkçe ve 2 farklı coğrafya kitabı bir rafa dizilecektir. Kitaplar rafa kaç farklı şekilde dizilebilir diye sormuş. Şimdi toplamda 5 artı 4 artı 2 11 kitap var. 11 kitabı dizerken yan yana işte 11 kitaptan birini koyarım. Onun yanına 10 kitaptan birini, onun yanına 9 kitaptan birini, yanına 8 kitaptan birini, 7 kitaptan birini deyip bütün sıralamayı oluşturduğum zaman 11'den 1'e kadar gideceğim. Yani 11 kitap 11 faktöriyel şeklinde sıralanır. Cevabım E olur. Şimdi aynı tür kitaplar yan yana. Tabi buradaki şurası yan yana ayrı olacak. Kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi aynı tür kitaplar 5 farklı tarih var. T, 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 T. 5 tarih bir araya paketleyeyim bunu. Tabii işte T1, T2, T3, T4, T5 farklı diye. 4 farklı Türkçe. Aynı harfleri verdim. Neyse şöyle yapalım o zaman. Şuraya da Türkçe TR, TR1, T2, T3, Türkçe 4 diyelim buna. İki farklı coğrafya C1, C2. Şimdi normalde bunları tek kitabı yan yanaya tek paket gibi. Tek paket yaptığında 1, 2, 3 tane kitap varmış gibi. 3 faktöriyel bunlar olur. 3 faktöriyel. Çünkü bunlar yan yana olacak. Yani bu tarihleri ayırmayacağım. Buradaki Türkçeleri ayırmayacağım. Coğrafyaları ayırmayacağım. 1, 2, 3 tane kitap var. 3 faktöriyel. Ama bu tarihler kendi arasında 5 kitap ya. Bunlar kendi arasında mesela T5, T3, T4, T2, T1 diye de sıralanabilir. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Şuradan 5 tane olduğu için 5 faktöriyel. Bu 4 kitap kendi arasında 4 faktöriyel şekilde. 4, 3, 2, 1 yine. 2 coğrafya yan yana 2 çarpı 1 2 faktöriyel şekilde. Yani faktöriyel çarpı 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Sıralı yazdığım zaman 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 5 faktöriyel oluyor. Şimdi geri kalan C seçeneği ne diyor? Coğrafya kitapları başta ve sonunda olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi başta ve sonunda coğrafya olacak. Şimdi bir kere iki coğrafya var. İkisinden biri buraya, diğerinden kalan buraya gidecek. Yani iki kitap olduğu için biri başa biri sona, bir de aralarında yer değiştirirler. Biri başa biri sona, konuşamadım bir an. Şimdi ortası için 9 kitap kaldı. Toplamda 11 kitap var ya. Coğrafyaları dizdim. Tarihle Türkçe kaldı. 9 kitap. 9 kitabı ben normalde nasıl sıralarım? 9 faktöriyel. Yani 9 kitap işte 9 kitaptan biri gelir. 8 kitaptan biri 9, 8, 7, 6 diye gidecek. Başlar için de 2 çarpı 1'den 2 durum geliyor. Yani 9 faktöriyel çarpı 2 olacak. 2 de 2 faktöriyel diye yazılır. 9 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel dedim. Cevabım B oldu. Geçtim diğer soruya.
3 kız ve 7 erkek öğrenci bir sıra boyunca erkekler yan yana olmak şartıyla. Şimdi 3 tane kız öğrencim var. 3 tane kız öğrencim derken ben hemen kendi öğrencimmiş gibi. 7 tane erkek var. 7 erkek yazayım direkt hiç uzatmadan. Şimdi 7 erkek yan yana olacağı için ben erkekleri paketliyorum. Tek kişiymiş gibi. 1, 2, 3, 4 kişi var. 4 kişi. 4 kişiden biri gelir. Yan yana sıralanıyor. 4 yer var. Diğer yere 3 kişiden biri, 2 kişiden biri. Yani 4 faktöriyel. 4, 3, 2, 1. Ama erkekler kendi arasında işte dizilirken 7 erkekten biri, 6 erkekten biri, 5 erkekten biri diye gidecek. 2, 1. Yani 7 faktöriyelde erkekler kendi arasında dizilir. 4 faktöriyel çarpı 7 faktöriyelden cevabım C oldu. Geçtim diğerine. Diyor ki sınıfta 8 kız ve 12 erkek öğrenci var. Kızlar yan yana ve erkekler yan yana olmak üzere iki sıra halinde kaç farklı şekilde yıllık fotoğraf çektirebilirler? Şimdi kızlar yan yana olacak, erkekler yan yana olacak. Biri önde, biri arkada olacak. Şimdi normalde kızlar 8 kız. İşte yan yana gelirken 8 faktöriyel şekilde. 8 kızdan biri. Doğru mu? 12 kızdan biri. 8 kızdan biri, 7 kızdan biri, 6 kızdan biri. Diyelim kızlar öne dizildi, erkekler arkaya dizilirken 12 erkek yan yana 12 faktöriyel şekilde. Ama bunlar yer değiştirebilir. Yani erkekler önde, kızlar arkada olabilir. Çarpı 2 diyeceğim. Yani 2 faktöriyel diyeyim. Erkekler ve kızların ön ve arkada yer değiştirmesi. Yani 8 faktöriyel, 12 faktöriyel, 2 faktöriyel. Cevabım ne oldu? D oldu. Kazanımı bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.